Bey, size bir şey sormak istiyorum. Bu Amerika'da da şu anda yangınlar var biliyorsunuz. Portekiz'de, yani daha önce Yunanistan'da da oldu.
<laughs> Boş konuşmayın ya.
Sonuçta dünya hepimizin, oradaki yangınlar da içimizi yakıyor. Yunanistan'daki yangınlar da, işte Avrupa'nın çeşitli yerinde, her yer, dünyanın her yerindeki yangınlar hepimizin içini yakıyor ve yakmalı da zaten.
Orman içi otları temizleniyor mu? Kuru otlar. Ne oldu? Bir şirket vardı bir zamanlar. İhale veriliyordu.
Bu sonuçta Türkiye'nin meselesi, Amerika'nın meselesi, şu ülkenin meselesi değil. Ortak hazinemiz. Bu dünyadan e, hepimiz sorumluyuz. Fakat Amerika'daki yangın haberlerini izlerken ben şunu gördüm.
Hayır.
Yangının devam ettiği bölgelerin dışındaki e, diğer yangının ulaşmadığı e, ağaçlık alanlara yerden sulama fıskiyeleriyle ağaçları ıslatıyorlar.
Ne sulaması ya?
Yani böyle önlem alıyorlar.
Yerde kurumuş otlar kazınıyordu eskiden.
Bizde böyle sistemler var mı?
Şimdi var mı?
Yoksa mesela sizin dediğiniz gibi ilk dakikalarda müdahale ettin ettin.
Onu sor.
Ondan sonra herkes durup rüzgar toto mu oynamaya başlıyor?
Boş boş konuşuyorsun be.
Acaba rüzgar üçte mi durur, beşte mi durur?
Hmm.
Onun dışındaki alanlarda bir engelleme çalışması yapılabiliyor mu?
Fal bakıyorlar, evet.
Eminim alanda çalışanlar büyük bir özveriyle çalışıyorlar.
Ya ne boş konuşuyorsun be mübarek şirin.
Hep biliyoruz zaten. Dayanışma olmasa oradaki özverili insanlar, gerek itfaiye çalışanları, gerek, gerek AFAD, gerek diğer kuruluşlar, sivil halk, bölge halkı.
Ormanın dibi kurumuş otlardan temizlendi mi? Onu sorsana be kadın.
Bu dayanışma olmasa hayatta bu işler bitmezdi.
Bilgi yok ki işte.
Ya onun dışında profesyonel bir şekilde bu tip önlemler alınıyor mu?
Bakın şu, şu yani en çok ne gördün derseniz ben traktör gördüm en çok.
Boş boş konuşuyoruz.
Traktörlerle vatandaşlar su tankerleriyle getiriyorlar. Onları görüyorsunuz. Onun dışında da bu inşaat şirketleri veya işte özel sektörün e, getirdiği vidanjörler var.
Ne yapsın zavallı vatandaş?
Onlarla su doldurmuşlar, onlarla sıkıldı. Yani ormanda yok demiyorum, onlar da var ama yoğun bir şekilde özel sektörün, işte inşaat sektöründe çalışan e, firmaların araçlarını gördüm ben.
Hmm.
Onlarla müdahale ediliyor.
Çöl olacak, çöl memleket.
Ama bakın şimdi madem geniş, yani kısaca konuşacak olursak Orman Genel Müdürlüğü'nün yangınla yapılan bütçesindeki e, oranlara bakın.
Uğraşıyor Vahabi, çöl olsun diye.
Yani şu anda geçen yangınlarda da söylemiştim. E, mevcut iktidarın o ekonomik tercihlerinden dolayı yanlış politikalardan sonucu e, ormanla yangınla bütçeyi indirdiler.
<laughs> Yanlış değil, bilinçli ve kasıtlı.
Yani sekiz milyardan beş milyar mıydı şu anda yanlış olmasın, indirime gittiklerini biliyoruz iki bin yirmi iki bütçesinde bir. Onun dışında da esas sıkıntılardan bir tanesi ormanlık alanda temizleme yapılmıyor. Daha önceki yıllarda ormanlık alanlarda temizleme yapılıyordu.
Ha? Ha?
Kuru otların, ormanın içinin temizlendiğini biliyoruz.
Ha, bunu söyle.
Ama mevcut şu anki e, sistemde şunu da duyduk. İhale, sanki ihale e, ormanda temizlik yapılıyormuş gibi ihale yapıldı, ödemeler yapıldı bahsediliyor ama bunların yapılmadığı, bunun fiili olarak bu çalışmaların, yani ormanın içindeki kuru otların temizlenmesi gereken otların temizlenmediği yönünde bilgiler var bizde.
Oha. Oha. Yuh ya.
İnşallah yani bunu mevcut iktidarın e, başta olduğu sürece imkanı yok ama
Bunu, bunu
Alenen vatana ihanet.
iktidara geldiğimizde bu ormanların e, kuru otların temizlenmesi için yapıldığı söylenen ödemelerin yapıldığını ama fiili olarak temizlenmediğini o zaman ortaya çıkaracağız. Tabii gene soru önergelerimizi veriyoruz.
Bunu evet.
Biz bakın savcılar suç duyurusunda bulunduk.
Bu,
Geçen sene yangınlarda hem Marmaris'te hem Bodrum'da suç duyurusunda bulunduk.
evet.
Bize saçma sapan gerekçelerle takipsizlik kararları geldi. Yani hiçbir şekilde o savcılar bilirkişi incelemesi yapmadılar.
Evet.
Bu söylediğimiz tedbirlerin alınmadığına ilişkin biz onu talep etmiştik o zaman.
Hı.
Evet.
Marmaris'te ve Bodrum'da savcılarla görüşüp bilirkişi atayın, bu yangınların neden bu hale geldiğini bilirkişilerle tespit edelim demiştik.
TÜGVA, TÜRGEV. Bunlar atıyor savcıları.
Ama bilirkişi incelemesi yapmadan takipsizlik kararı verdi. O savcılar da sorumlu. O, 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 o takibatı yapmayan, bilirkişi incelemesi yapmayan savcılar da bu Datça yangınından sorumludurlar.
Evet. Evet. Peki. Şimdi bu arada Burak Bey, siz tabii görmüyorsunuz ama biz bir taraftan maalesef arkanızdaki alevleri e, seyircilerimize yansıtırken diğer taraftan şu anda yanan yerlerin yanmadan önceki hallerini getiriyoruz.
Vahabilerin savcısı. Allah belasını versin. Bunu bir daha göremeyeceksiniz.
Bakın e, işte buraları yanıyor.
Hı, bir daha göremezsiniz bunları.
Şu anda gördüğünüz yerler yanıyor.
Son.
E, kumsala kadar inen e, fıstık çamları e, inanılmaz güzel.
Yakında Arap dolar oraya, çöl olur. Vahhabi çöl olacak, Vahhabi.
Teknelerin gözdesi, bütün tekneler.
Lanet olsun.
Hani Instagram'da herkes şahane teknelerde eğlenirken fotoğraflarını paylaşıyorlar ya. İşte o teknelerin gittiği yerler bunlar.
<laughs> Bundan sonra Araplar paylaşacak çölde.
Ee, ve e, buraları birer birer kül olmakla meşgul.
Vaha bulmuş gibi.
Dolayısıyla yani oturup hepimizin ağlaması gerekiyor.
Tüh, lanet olsun.
Uzaktan bakıl, yani bakarken bile insanın canını acıtan bir durum var.
Böyle iktidarın Allah belasını versin inşallah.
Ee, bir, ne kadar, yani hakikaten çok belki klişe laf olacak ama cennet koylar bunlar. Ee, adları cennet değil, farklı farklı isimleri var ama gerçekten hepsi birer cennet koy.
Ne cenneti be, adamlar cennet düşmanı.
Ve şu anda e, Burak Erbay'ın arkasında gördüğünüz e, alevler içinde işte bu gördüğünüz fotoğraflarda yemyeşil gördüğünüz.
Çöl dostları, çöl. Bedeviler.